Al. <laughs> Aç şunu. Aç. Aç.
<laughs>
Komik biraz dur. Orayı bir daha kapatıyorum. Cepdayi.
Evet.
Bu sefer sen mi ölmek istiyorsun?
Evet. Üzerimdeki bütün şeylerle girdim içeri. Malzemelerle.
Az önce mi?
Hayır. Şunları alır mısın?
Gir içeri. Herhalde bunlar miras miras birbirimize, biz, birbirimize gidecek hep.
Sen de hemen kafama tuğlayla vuruyorsun.
<laughs>
<laughs>
Tuğlayla vurmadım ki ben ne yaptım?
Şaka yap.
Ne yapıyorsun sen? Hadi üstündeki bloğu kır.
Bakayım. Tek kurtuluş yolu bu galiba.
Hadi. Sen neyi kırıyorsun?
Hayır.
Çık.
Çıkma. Senin...
Dur hayır. <laughs> Hayır. Bende blok var.
Dur ben senin yerine kırarım.
<laughs>
Hayır.
Gerçekten tuzağa düştü.
Tırstın mı?
<laughs>
Ben şimdi Excalibur'u alayım da gör.
Excalibur mu? O ne?
Aa sen bunu büyüttün mü? Vay.
Eşyalarıma bakma.
Tamam tamam. Sen hepsine bakıyorsun.
Tamam.
Ne var yani biz bak. Ama bak o tarafa basamıyorum ha. Seninki çıkıyor durmadan.
Şuradan bas.
Tamam buldum. Tamam.
Diğer meyve yerine de buradan bas.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Şimdi var.
Ne? Sen varsın diye ben.
Sen kaç seviyesin?
Alp seviye değil de benim kılıcım nerede?
Ne kılıcı?
Neyse. Üzerimde sıfır malzeme var. Ona sor.
Cepdayi bir şey diyeceğim.
Evet.
Girsene bir.
Hep ben giriyorum ya.
Gir gir bir. Üstündeki bloğu kırmazsan ben seni öldürürüm. Tamam mı?
Tamam tamam dur.
Kır dedim sana. <laughs>
Ben kaçıyorum buralardan. Nether kostümümü giyeceğim.
Nedir? Netherite'ı bırak. <laughs> Kılıç kovalamacı baştan başlıyor.
Ulan burası nereden çıktı? <laughs> Allah kahretsin.
<laughs>
İyi de golemler orada gider ki. Seni gidi hain.
Oraya gelmezler.
Seni gidi seni.
Geçen kitap okudum.
<laughs> Ay. Cepte bir şey diyeceğim. Ben yatağı kırdım. Checkpoint'ini al. Yanlışlıkla. Bak sağ benim. Hadi uyuyalım.
Tamam. Bu arada ben beş dakikadır sen- seni kamera kaydoluyor.
Ne?
<laughs>
Gerçekten mi?
Evet.